Konya'daki gezimiz ısıl işlemini yaptığı ürünlerle otomotiv, makine, hidrolik, silah sanayi ve ziraat endüstrisine alternatif çözümler sunan Poziterm ısıl işlemin başarı hikayesiyle devam ediyor.
Poziterm Isıl İşlem 2006 senesinde kendi öz sermayesi ile 20 yılı aşkın bir tecrübesini de kullanarak kurulmuştur. Metallerin ısıl işlemi sektörü konusunda da hem Konya bölgesine hem İç Anadolu bölgesine hem de Türkiye çapında hizmet vermektedir. Hizmetlerimiz özellikle öz temperleme ısıl işlemi konusunda ön plana çıkıyoruz biz. Bu Türkiye çapında özellikle krank millerinde, otomotiv sanayinde ön plana çıkmış durumdayız. Büyük firmalarla, Türkiye'nin en büyük firmasıyla ısıl işlem alanında öz temperleme konusunda 2 yılı aşkın bir Ar-Ge çalışmasından sonra 8 yıldır onların öz temperleme ısıl işlemlerini krank millerine yapmaktayız. Bunun dışında otomotiv sektöründe diğer yan sanayi firmalarına ısıl işlem yapmaktayız. Ayrıca ziraat alanında, inşaat alanında, demiryolu alanında ve savunma sanayi alanlarında da ısıl işlem hizmetlerimiz vardır. Dünya standartlarına uygun ısıl işlem şartlarını gözetiyoruz. Isıl işlemin gereği olan metalürji mühendisliği kadromuz yeterlidir. Üniversiteler ile birlikte temas çalışıyoruz. Aynı zamanda projeler geliştiriyoruz. Sanayicimize de bu şekilde destek vermeye çalışıyoruz. Isıl işlem ihtiyacı olan firmalara çözüm ortağı olmaya da her zaman hazırız.